Arkadaşlar merhaba. Neutrogena'nın yeni jelinden bahsetmek istiyorum sizlere. Bütün cilt tipleri için uygundur. 72 saate kadar nemlendirme yapıyor. Ve özellikle biliyorsunuz su çok tüketiyoruz cildimiz için ama cildimizin tabii ki güzel ve değerli markaların çıkardığı kremlere de ihtiyacı var. Ben de 5puantiye.com sayesinde tanıştım. Şu şekilde size göstereyim. Ve bakın şu şekilde cildime uyguluyorum. Ve hava sıcak olduğu için ciltte böyle yağlılık şey de yapmıyor. Hatta ona inat cilde böyle fresh bir his bırakıyor. Kokusu da çok güzel. Banyo sonrası özellikle sizlere tavsiye ediyorum.